Ya niye götürdün Yıldız'ı oraya kardeşim?
Ya olmuş bitmiş iş. Bunu mu konuşacağız?
Kötü adam olmadığını ispat etmek istedin değil mi? 40 kere söyledim. Kötü adam değilsen kötü adamlık yapmayacaksın abicim. Şimdi o adam bunları bir saçarsa ortaya var ya, bu sefer seni kimse kurtaramaz. Hele bir de annenin yıllardan beri öyle olduğu öğrenilirse var ya, şirketin bütün kayıtları, hareketleri, her şey şaibe altına girer. Bildiğin nitelikli dolandırıcılık.
Ya Muzo ilk olarak ne yapacağız onu söylesene.
Devir yapacağız abicim, devir. Şirketleri annenin üstünden alacağız, yeni bir yönetim kurulu başkanı atacaksın.
Da kim?
Ben olamayacağıma göre Lal. Başka kime güvenebilirsin ki?
Olmaz o.
Niye Bora Bey? Dün Lal hakkında konuştun diye kızıyordunuz bana.
E tamam sonra düşündüm haklısın. Evet Lal'in kafası buralar biraz karışık.
Paralar da onun üstüne.
Hı. Önce annemin işini halletmemiz lazım. Hisseler kolay. Da para transferi işte o zor.
Temiz biri olması lazım. Güvenilir biri.
Kardeşimden başka kimse gelmiyor aklıma.
Saçmalama oğlum. Yarın öbür gün o herifle evlenecek o.
Evlenmeyecek o zaman.
Ya çok heyecanlıyım ben. İnanamıyorum ya, çok yakında evleniyorum. Abi sana çok teşekkür ederim. Bunların hepsi senin sayende oldu. Senin
Maydanoz mu? Biz çıkıyoruz Aslı'yla.
Tamam.
Gitmeden bir görem dedim seni. Kim o?
Bora.
Ne oluyor Yıldız? Ne işi var bu adamın seninle? Ne dolanıp duruyor etrafında?
Tamam Faryalı yeter. Ben ne yaptığımı biliyorum. Müsaade eder misin? Alo.
Bugün annemi ziyaret etmişsin. Teşekkür etmek için aradım.
Ya aslında beni oraya bugün biri çağırdı.
Ne?
Oraya diyorum, beni biri çağırdı. Sana söyleyeceklerim var. Buluşabilir miyiz?
Tamam, marinada buluşalım.
Tamam, görüşürüz. Çok beklettim mi?
Yok. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kim aradı seni?
Annenin yardımcısı olduğunu söyleyen biri.
Orada seni arayacak biri yok.
Onu anladım zaten. Yani bunun bir oyun olduğunu anladım.
Nasıl?
Evren.
Evren'in bunda ne ilgisi var?
Bugün ben gittiğimde beni takip etmiş. Peşimden eve girmiş.
Eve.
Annenin yanına.
Annemi gördü mü?
Gördü.
İyi misin?
Yemin ederim bu herif ölmek istiyor.
Evren ne istiyor? Yani neyin peşinde?
Benim.
Nasıl?
Yani benim zaaflarımı kolluyor.
Yani nasıl bir zaaf?
Rica ederim bir daha annemin yanına gitme. Yani bunu annemin ricası olarak kabul et. Onu korumam lazım. Bir de Evren bunları bana anlattığını bilmemeli.
Niye?
Benim bir şey bilmediğimi düşünürse neyin peşinde olduğumu daha iyi anlarım.
Tamam.
Niye?
Çünkü Bora annesini herkesten saklar. Ben bile görmem. Mehpare Hanım bütün şirketlerin sahibi olarak gözüküyor.
İyi de paralar senin üzerine. Şirketlerde annenin.
Evet ama Bora çok büyük bir borsa soruşturmasının ortasında kaldı Amerika'da. Yani canını zor kurtardı. Muzo da Bora'nın müdürüydü. 5 yıl hapis yattı. Bora'nın gözlerinin önünde annesini tutukladılar. Bora hiçbir şey yapamadı çünkü o zaman işte ablamı yeni kaybetmişti ve savunamadı. Kendinde değildi.
Bu annesi ne oldu sonra?
Annesi de bir şokla felç geçirdi. Şu an hareket edemiyor, konuşamıyor. Öyle duruyor.
Perişan olmuştur Bora.
Bayağı kendini yedi bitirdi. Bir daha kendini hiç affetmedi. Sonra işte bu yeğenini öğrenene kadar yüzü hiç gülmedi bile diyebilirim yani. Şimdi Evren seninle evlenecek. Ertesi günde tuşa basacak. Benden bütün serveti belgelememi istedi.
E gidip abime söyle.
Gözde, Evren de beni söyler. Yani arkasından iş çevirdiğimi söyler. Bora'nın zaten bana güveni azalmışken şimdi böyle bir şey yapamam.
Ne olacak canım? En fazla abim seni bir daha görmez. Ama sen onu kurtarmış olursun.
Gözde, bana bunu yapma lütfen. Ya gerçekten benim Bora'dan başka kimsem yok bu hayatta ve o beni gönderirse ben yaşayamam.
Allah Allah. Ne varmış bu Bora'da bu kadar ya?
Bilmiyorum. Ben herhalde ablamın ölümünü Bora'yla beraber kabullendim. O olmadan o yası taşıyamam. Yani Bora yokken fotoğraflarına bile bakamıyorum ablamın.
Sakin ol. Ben çocuğum için ne doğruysa onu yapacağım. Sözümden dışarı çıkmayacaksın Lal.
Tamam, ne istersen. Yeter ki Evren harekete geçmesin.
Tamam. Önce şu düğünü erteleyecek bir mazeret bulmamız gerekiyor. Bunun için de biraz süreye ihtiyacımız olacak.
Tamam.
Korkma. Ben çocuğumun servetini kimseye yedirmem. Abimi de sokakta bulmadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.